Herkese selamlar. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım, amcalarım. Bu yayını acilen çekmem gerekiyordu. Aslında yani çeksem mi çekmesem mi diye de çok düşündüm. Çünkü her çektiğim video son gelen haberden sonra eskiyor. Güncelliğini yitiriyor. Vallahi biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Ama saat şu an 12 ve ben de sizleri bilgilendirme gereği duydum. Trabzonspor arkadaşlar, aslında Trabzonspor değil Karadeniz bölgesi Covid krizi geçiriyor. Trabzon burada birinci. Takım da bundan etkilendi ki benim annemin söylediğini söyleyeyim. Annem buradaydı zaten, takip edenler bilir beni. Yani şeydeyken videolarımı takip edenler bilir. Annem bir ay önce buradaydı. Trabzon'da sokağa çıkma yasağı uygulanmıyor neredeyse. Yani insanlar dikkat etmiyor. Bunu demişti bana annem. Ve arkadaşlar bunun şu an sonuçlarını hava, su, elektrik olarak alıyoruz. Trabzon kırılıyor koronadan. Allah herkese yani başsağlığı versin ve Allah akıl fikri versin. Ben İstanbul'dayım arkadaşlar, evden dışarı çıktığım yok. Sadece spora gidiyorum. Sadece spora gidiyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Hatta sporda da yani böyle sabahın köründe falan gidiyorum. Sabahın köründe kilo vermem gerekiyor. O yüzden ağırlık çalışıyorum. Ringlere çıkacağız 90 gün sonra yazın. Zaten kilo vermişim ama en son tartıya çıkacağım. Çok kilo aldık. Yani bir spora gitmek için çıkıyorum. Trabzon sıkıntı. Burada İstanbul'da gayet uyuluyor. Ben hafta sonu ya adım arkadaşlar sadece spora gitmek için ve markete de 2 haftada bir gidiyorum. Market alışverişlerimi 2 haftada bir yapıyorum. Ama Trabzon kırılıyor. Hemen kısa bir özet geçeyim. Şu an ne oluyor, ne bitiyor diye arkadaşlar takımda. Öncelikle arkadaşlar şu an Trabzonspor'un en son yapılan açıklamayı söylüyorum. Yani kesinleşen eksiklerimizi söylüyorum. Uğurcan, Erce, Arda, Serkan, Hoseyni, Marlon, Trondsen, Baker, Parmak, Nwakaeme, Abdülkadir Ömür. Arkadaşlar kaç oyuncu ya? 6, 8, 11 oyuncu. 11, 11. Yani çok sıkıntı. Ve gelen iddialar, bana gelen bilgiler arkadaşlar söyleyeyim. Trabzon'da niye bu kadar Covid krizi çıktı diye. Birebir isim vermeyelim arkadaşlar şimdi. Çünkü bu birinci ağızdan bu bilgiyi almıyoruz. Aracılarla alıyoruz. Ama köyde gezen var. Dövmeciye giden var. Nargile içenler var.
Ama beni takip edenler biliyor. Ben bu takıma adım adım korona krizi gelecek demedim mi? Yönetimin bunu ceza vermesi gerektiğini söylemedim mi? Cezayı takım içi birliktelik. Bakın biz kamp yaptığımız dönemler, benim topçu olduğum dönemler bir hafta kamp yapardık. Sadece salon, idman, oda. Salon, idman. Hiç var ya dışarı çıkmazdım. Ki Yalova, Antalya, yani Türkiye'nin yarısında kamp yaptım. Yurt dışında kamp yaptım. Sıfır. Yani şimdi Trabzonspor bir kamp döneminde değil ama korona olduğu için bence Trabzon'da da bir kamp dönemi yapılmalıydı. Çünkü bir oyuncu herkese bulaştırabiliyor. Biliyorsunuz böyle ilk bu Japonya'daki, pardon Çin'deki vaka bir kişi 20 bin kişiye mi ne bulaştırmış. Yani ve arkadaşlar neredeyse korona ile yaşayalı bir yıl olacak. Ve bu bilinci almamamız beni üzüyor. Gerçekten üzüyor. Milyon eurolar konuşuyor. Bu oyunculara paralar ödeniyor. Burada insanların ekmek kapısı. Bu iş sadece yani spor değil. Bizlerimizin göremeyecekleri paralar, bahis işi var. Ekranlarda çalışanlar var. Sahada çalışan, kulüp çalışanları bilmem ne. Bu oyuncuların daha profesyonel olması gerekiyordu. Yani ben kızıyorum ya, faturayı gerçekten oyunculara ve kulübe kesiyorum komple. Hata. Gerçekten hata. Yani şanssızlık mansızlık değil arkadaşlar. Hata. Kaç ay oldu bunu nasıl, yani bu bilinç nasıl kazanılmadı? Bak diyorum size, nargileciye, dövmeciye, köye gidenler var. Az çok tahmin ediyorsunuz. Az çok tahmin ediyorsunuz. Gerçekten çok kızdım. Gerçekten çok kızdım ya. Ve yani bir kişinin sorumsuzluğu diğer oyuncuyu yakıyor. Yani böyle bir şey olamaz. Size de şunu söyleyeyim. Yani maçtan 2 gün önce test yapılması gerektiği için takım yarın teste girmeyecek. Onu söyleyeyim. Sadece böyle semptom gösteren kişi olursa ona test uygulanacak. Ki bir kişi olduğu söyleniyor ama bilgi alamadım. Yani onu söyleyeyim. Yani şimdi Başakşehir'in de eksikleri var. Toplam arkadaşlar size sayayım tekrar eksikleri. Başakşehir'den başlayayım. Cuma günün eksikleri. Başakşehir'de Kaysara, Bolingoli, Mahmut, Tolga, Giuliano, Aleksic, Visca, Chadli, Ömer Ali, Mete Kaan. Trabzon'da Uğurcan, Erce, Arda, Serkan, Hoseyni, Marlon, Trondsen, Baker, Parmak, Ömür ve Nwakaeme. Bu ikisi ayrı maç yapar. Biz ikimiz sağ olanlar ayrı maç yapar. Yani 4 tane ayrı kadro varmış gibi. Yazık, yazık, yazık ya. Başakşehir maçına zaten zor geçeceğini söylüyordum. Bu arada herkes bana kızıyor. Senin nazarın değdi abi, senin nazarın değdi. Arkadaşlar ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Yani ihmalkarlık. Yani daha değmesin nazarım ama ben olacakları söylüyorum maalesef. Olacakları söylüyorum. Bir pike daha girdik yani bir dalgaya daha girdik. Pik noktasına geldik. Yani şimdi şunu bir de şu kuralı da söyleyeyim. Ligin ilk yarısında erteleme oluyordu arkadaşlar. Şimdi o erteleme yok. Ligin ikinci yarısında hükmen mağlubiyet kararı çıkıyor. Yani 11 oyuncu çıkamazsa hükmen oluyor. Öyle bir durum kolay kolay olmaz. Onu söyleyeyim. Bunun sebebi ligin süresi kısalıyor. Bir de şöyle bir durum var. Atıyorum kuruldan genel bir karar geldi. Ligler oynanmama kararı geldi. O anda kim birincisi şampiyon ilan edilecek. Bunun da kararı açıklandı. O da arkadaşlar bilginiz olsun. Ve ayrıca yarın testi pozitif çıkan futbolcular kural gereği Fenerbahçe kadrosunda da olmayacak. Yani ben Uğurcan için şu demiştim. Olmayabilir demiştim. Ama testinin pozitifliğine bağlı. Fakat yarın ne olursa olsun testi pozitif çıksın, Fenerbahçe kadrosunda olmayacak. Fakat bu oyuncular iyileşirse olabilirler kadroda. Yarısının ben olacağını düşünüyorum. Umarım Uğurcan olur. Onu da söyleyeyim. Yani umarım Uğurcan olur. Gerçekten aralarındaki yani en büyük eksiklerden birisi bu. Buradan da Ahmet Özkan Bey'e cevabımızı vereyim. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Dikkate alacağım Ahmet Bey yorumlarınızı. Aynı zamanda Malzahar kardeşimiz altyapı ile alakalı çok güzel bir yorum atmış. Yani altyapı ile ilgili çok güzel videolar yapacağım. Yani bunları söyleyeyim şimdiden. Hakan Artuk Bey'e de selam söylüyorum buradan. Videolarınızı yapacağım. Merak etmeyin. Şu an acil emergency yayın arkadaşlar. Acil yayın. O yüzden şu an konu o. Muhtemel 11'lere geldiğimizde arkadaşlar şimdi sürekli muhtemel ilk 11 değişiyor. Trabzonspor'un muhtemel ilk 11'i kalede Kaan. Kaan'da da korkmaya gerek yok arkadaşlar. Endişeye mal yok. Çünkü korkacağımız yere geliyoruz. Defans dörtlüsü Hüseyin, Edgar, Hugo, Kamil. Ben buradan korkarım. Crivelli gibi çünkü bir tehdit var. Orta saha Flavio Berat. Hücum Djaniny, Bakasetas, Ekuban. İleride de Afobe. Yedekler büyük ihtimalle Hakan Aydın, Atakan Gündüz, Ahmetcan Kaplan, Faruk Cangeç, Hakan Yeşil, Süleyman Cebeci, Safa Kınalı, Yusuf Sarı ve Yunus Mallı. Yani skor değiştirme yönelik sadece Yusuf Sarı ve Yunus Mallı var. Süleyman Cebeci de arkadaşlar ileride çok şey bekliyorum. Onu da notlarımı şey yapayım. Faruk Can solda oynayabilir diyorlar. Ben ama Kamil Ahmet'in solda, Hüseyin'in sağda oynayacağını düşünüyorum. Sizin ilk 11 artık sizin de artık işiniz zor arkadaşlar. Size de soruyorum. Yapın bakalım ilk 11'leri. Nasıl bir kadro yapacaksınız? Şimdi sadece hocanın işi zor değil.
Yani bizim sizin işimizde de ilk 11 yazıyoruz. Yani zor. Ve şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bu maç kritik bir maç. Bunu hep söyledik. Ama ben diyorum yani bu maçta yenilirsek, yenilmeyeceğiz. Onu söylüyorum. Berabere kalırsak, yenilgiyi siliyorum. Kusura bakmayın. Yani berabere kalırsak ahlar vahlar etmeye gerek yok. Fakat Trabzonspor'un gene hücum hattı ölümcül. Gene yani bu eksik kadronun hücum hattı. Bakasetas, Ekuban, Djaniny. Yani bunlar da arkadaşlar az buz değil. O yüzden takıma güveniyorum. Buradan Abdullah Avcı'ya bir sitem etmek istiyorum. Hocam lütfen sen de kendine dikkat et. Senden de korkuyorum. Lütfen Covid olma. Çünkü yani lokantalarda falan biliyoruz yani şey yapıyorsun. Yani fotoğraflarda görüyoruz. Yani dikkat ediyordur peki hoca yani. Hoca kesin dikkat ediyordur ama yani mesela ben bunu söyleyebiliyorum yani hoca lokantalara gidiyor diyebiliyorum. Anladınız mı? Yani hiç bunları spekülasyona hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Moral bozmaya da gerek yok arkadaşlar. Moral bozmaya da gerek yok. Süper Kupa maçında da kırmızı kart gören Egemen ve Murat Yaman cezasını tamamladı. Murat Yaman Başakşehir'in şeyiydi o kırmızı kart gören. Cuma günü kulübelerinde olacaklar. Bunun bilgisini verdik arkadaşlar. Doğan Alemdar pardon Doğan dedim. Kağan Moradaoğlu hakkında da arkadaşlar ben demiştim. Bu kadar korkmaya gerek yok. Doğan Alemdar ilk bizim maçta oynamıştı 18 yaşındayken. Arda ilk maçına 18 yaşındayken çıktı. Kaan da ilk maçına 18 yaşına çıkacak. Yani bunu çok büyütmeye gerek yok arkadaşlar. Bir de şöyle bir şimdi bir bilgi daha geldi bana. Şimdi geldi bu bilgi. Marlon Covid. Marlon da her akşam neredeyse Flavio ve Hugo ile beraber takılıyor. Yani onlardan da umarım bir şey çıkmaz. Bu semptom gösteren bir oyuncu var. Onun hakkında bilgim yok. Onu şimdiden söyleyeyim. Onu da diyeyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada küçük bir bilgi. Ara transferde istediğimiz Rondon CSKA'ya gitti. Arkadaşlar CSKA iyi para verdiği için gitti. Yani kaçan balık demeyelim. CSKA'nın bütçesi bizden daha büyük. CSKA Moskova yani. Anladınız mı? Ve Livia da Hajduk'a gitti. Demek arkadaşlar Livia yani Hajduk'a gittiyse beklediği teklifleri alamadı. Yani ben daha iyi bir takıma gitmesini beklerdim. Onu söyleyeyim. Şu an bildiğim kadarıyla Hajduk'un forveti Beşiktaş'taki Umut Nayir'di. Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Hajduk Split'in forveti. Aynen. Umut Nayir'di. Onun yanına gitti. Umut Nayir'di. 13 maçta 2 gol atmış. Yetersiz bir oyuncuydu zaten. Yani Live'ye demek ki Yani olmamasında bir yani keramet varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin sorularınızı cevaplayacağım. Cevaplıyorum zaten. Altyapı videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Sizin ilk 11'inizi merak ediyorum. Lütfen ilk 11'inizi paylaşın. Hepinizi seviyorum. Abone olalım, yorum atalım, beğenelim. Bu arada size bir anekdot da anlatayım kısaca. Bugün başıma ne geldi? Artık takip edildiğim, bir yerlere bir şey yazdıklarımın gittiğinin bilinmesi çok güzel. Bugün beni bir menajer aradı. Menajerler hakkında yazılar yazıyorum, videolar yapıyorum ya. Bana bayağı bir bilgilendirme yapıldı. Kim olduğunu söylemeyeceğim şimdi. Beni Twitter'da bakın kim takip etmiş. Oradan anlarsınız. Şok bilgiler verdi. Yani yazdıklarım hakkında da yani dedi ki, rica etti işte böyle yani siler misin dedi kısaca. Böyle yani kırmadım ben de onu. Sildim. Bana bir sürü şeyde açıklık getirdi. Hangi menajer olduğunu az çok tahmin edersiniz. Bunun hakkında da video yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bilgiler verdi. Yaz dönemi, ondan önceki dönemler, başka benim yazdıklarımda tam doğru olmayan şeyler aslında doğru ama onların nedenlerini açıkladı bana. Araya çok adam sokuldu. Hasan Tuncel beni aradı. O yüzden ben de kırmadım. Yani kırmaya gerek yok. Hiç komple arkadaşlar yani tehdit mehdit bilmem hiçbir şey olmadı. Yani bizim de yani arkamız sağlam ama hiç öyle bir muhabbet de olmadı. Yani biliyorsun arkadaşlar, bizim hem Trabzon tarafından şeyimiz, kontaklarımız var. Bir de Fenerbahçe tarafı da sağlam bizim. Allah, yani bizi de el üstüne tutuyorlar. Onları da çok seviyoruz. Sizler de el üstüne tutuyorsunuz. Yani kimse bize bir şey yapamaz. Ama böyle ilişkileri geliştirmek güzel. Çok güzel bilgiler verdi. Sizleri de bilgilendireceğim. Keşke işte bunları herkes ilgilense de kulübün içinde olan durumu, nelerin ne olduğunu, altyapı durumu, transferlerin niye böyle olduğunu, yazın neden böyle olduğunu, şimdi niye böyle olduğunu gayet iyi açıklayabilirim ama ben size bunları açıklayacağım. Sizleri seviyorum. Bu videoyu yapacağım.